İlk tespitim Tekirdağ'ın en önemli sorunu su sorunudur demiştim. Su sorunu hem içme suyunda, hem sulama suyunda, hem sanayi suyunda çok önemli bir sorun. Bu sadece Tekirdağ'ın sorunu değil, aynı zamanda Trakya'nın sorunu, aynı zamanda Türkiye'nin sorunu, aynı zamanda dünyanın da sorunu. 2030'dan sonra işin çok daha sıkıntılı bir evreye gireceği söyleniyor. Yeraltı suyu çok ciddi bir elektrik masrafı gerektiriyor. O yüzden barajlar yapmamız lazım. Bu konu Tarım Bakanlığımız nezdinde sürekli takip ettiğimiz, sürekli konuştuğumuz, özellikle tasarruf tedbirlerinden sonra da yine takip ettiğimiz, para istediğimiz, ödeneklerinin artırılmasını istediğimiz bir konu. Çünkü şehrin içme suyu ve uygun fiyata temin edilmesi çok önemli. Bu su, içme suyu sıkıntı olmaya her zaman devam edecek. Bir taraftan kuraklık var ama bir taraftan da her yıl nüfusumuz 25 bin ile 30 bin arasında artıyor. 25 bin ile 30 bin arası demek her yıl ilimizde yeni bir ilçe kuruyoruz anlamına gelir. O da içme suyu bakımından TESKİ'nin sırtında bir yük. Arıtmalarla ilgili özellikle çevre kirliliğini engelleyecek arıtmalarla ilgili biliyorsunuz belki de Türkiye'nin ya da dünyanın en büyük projelerden bir tanesi olan Ergene Havzası projesi bitmek üzere. Bütün arıtma tesisleri kuruldu. Arıtma tesislerinin Çevre Bakanlığı'na bağlantısı da kuruldu. Arıtmalar devam ediyor.
Su kaynakları hızla azalıyor diyor. Ve böyle giderse, önlem alınmazsa artık dünyada çölleşme olacak diyor. Dolayısıyla Türkiye'de su stresi altında olan 17 ülkeden biri. Su stresi ne demek? Su stresi kaynakların talepleri artık karşılayamaması demek. Dünya su içinde yüzüyor gibi bir algımız var. Öyle de görünüyor gerçekten ama bu yüzdüğümüz su ve %98'i tuzlu su. Bizim kullanabildiğimiz tatlı su dediğimiz oran ise sadece %2'lik kısmını oluşturuyor ve bunun da ancak %1'i Buzulları çıkınca kullanabileceğimiz su oluyor. Türkiye su zengini bir ülke mi? Maalesef hayır. İş Trakya ve Tekirdağ'a gelince durum daha da vahimleşiyor. Su zengini bir ülkenin olma kriteri ortalama kişi başı yıllık su miktarı tüketimi 8-10 bin metreküp olması. Türkiye'de ise kişi başı su miktarı maalesef 1400-1500 civarında metreküp. Trakya'mızda durumu nedir dersek Trakya'mızda durum daha da vahim. 150-250 metreküp kişi başı yıllık tüketim. Yani Trakya'mız kesin kıtlık yaşayan bir bölgede. Peki Türkiye'de su tüketiminin %77'sini tarımsal sulamanın, %12'sinin kentsel su kullanımının, %11'inin de endüstriyel kullanımının olduğunu görüyoruz. Peki iklim krizi, hızlı nüfus artışı, göç, amaç dışı tarım arazilerinin kullanılması, çarpık kentleşme, endüstri, tarımda aşırı ilaç, gübre kullanımı ve vahşi sulama, çevre kirliliği, bireysel su israfı derken su kaynaklarımız ağır bir tehdit altında oluyor. Sanayinin bu kadar güçlü olmasından bölgemizde biz tabii ki çok mutluyuz, gurur duyuyoruz. Ama bu gücün bir de bedeli var. Bu bedel yeraltı sularının çok aşırı kullanılmasıyla, yeraltı sularımızın kirlenmesiyle, çevre kirliliğiyle de maalesef bizi zor bir krizin içine sürüklüyor.
Tekirdağ'ın içme suyu ihtiyacının %88'i yeraltı suyundan sağlanmaktadır. Ancak bu kaynaklar artan talebi karşılamakta yetersiz kalıyor ve sürdürülebilirliği tehdit ediyor. Bu nedenle yüzeysel su kaynaklarının geçiş kurumumuzun en öncelikli konularından biridir. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüz tarafından bölgemizde çalışmaları devam eden barajların ve planlanan barajların tamamlanmasıyla bölgemize kesintisiz su sağlayabileceğiz. Bu barajların tamamlandığında yeraltı su kaynaklarına bağımlılığımız azalacak, su teminin sürdürülebilirliği sağlanacaktır. Bu projelerin tamamlanması için ilgili kuruluşlarla yoğun birlikte işbirliği içinde çalışmaktayız.